Herif arada konuştuğun için yemezsin.
Herkese Tokyo'dan merhabalar. <laughs> Ee, şimdi bugün, dün Tokyo'ya vardık. Bugün Tokyo'daki ilk günümüzdü. Gezdik. Daiso'ya gittik. Daiso alışverişi yaptık. Şurada bir Daiso alışverişim var. Onun için ayrı bir video çekeceğim neler aldığıma dair. Bunun dışında Tower Records'tan koleksiyonumdaki eksik N C T yüz yirmi yedi albümlerini aldım. Bunların ya, unboxing tarzı bir video olsun istiyordum. Yani istiyorum lakin tam unboxing gibi de olsun istemiyorum. Yani albümleri açacağım, incelemeden sadece hangi kartlar çıkmış onları göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Videoları kesmeden paylaşıyorum. Bunun dışında Tokyo ile alakalı sevdiğim şeylerden, ilgimi çeken şeylerden bahsedebilirim. Boş boş durmayalım yani. Tabii açmayı başarabilirsem. Videolarda kesinti yapmıyorum, oynama yapmıyorum. Olduğu gibi koyacağım. Sıkılanlar için şimdiden üzgünüm. Benim sıkıcı <laughs> olduğumu düşünenler için üzgünüm. <laughs> Öyleyim. Albümlerin içeriğini hiç bilmiyorum. Bunlar ne? Random kart var mı bunda? Olması lazım o. Burada bir Jaehyun çıktı bana ama diğer kartlar randomda bana Yuta çıktı. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Aa, bu albümler böyleymiş demek. İçinde fot-, fotokart var hep. Baksana. Evet. Tamam. En sonunda hangi, yani hangi kartların çıktığını gösterebilirim herhalde. Direkt kenara koyayım. Da Yuta ve Jaehyun çıktı. Bu arada Tower Records'tan totalde on beş albüm aldım. Burada bir A O var. A O S M Mini Doyoung versiyon. Dodo versiyon. Çünkü bayağı bitmişti. İnsanlar yemişti, ıı, çoğu üyeyi. Şurada. Bu benim ilk S M Mini albümüm. Bu açılıyordur herhalde. Evet, Jennie çıktı.
Ben bunları sonra kaldırırım. Burada bunlar dursunlar. Orada, o arada ben biraz daha hızlıca açmaya çalışayım. Tokyo ile alakalı en çok sevdiğim şey metrolarda e, ısıtma yerlerinin olması. Hani oturuyor, oturuyorsunuz sıcak. Kışın, kış vakti geldik, üşümüyoruz. Güzel. E, Katar aktarmalı geldik. İstanbul'dan Katar'a dört saat. Katar'dan Tokyo'ya yaklaşık on saat. Ben bunlara ne kadar verdiğimi söylemedim değil mi? Neyse, konudan konuya atlıyorum ama. Ee, kaç bin yen? kırk bir bin yen. Bu ne? Burada bir Taeyong çıktı. Burada bir Mark çıktı. Sticker'da. Random kartta Yuta çıktı. Ben Jaehyun biaslı <laughs> biri olarak çok bahtsız olduğumu düşünüyorum. kırk bir bin yen ne kadar yapıyor? Ne kadar yapıyordu kırk bir bin yen? Yani ortalama bunların hepsine sekiz bin lira civarı bir şey ödedim. kırk bir bin yen. Tamam. Sonra oradan vergi aldık. Vergi iadesi aldık. sekiz bin lira civarı bir şeye düştü. Arkadaşımla beraber Tokyo'ya geldim. Tokyo'dayım. <laughs> Tokyo. <laughs> Yuta çıktı. Burada sticker'da Yuta çıktı.
Dur. <laughs> Kaç tane Yuta oldu? Dört.
üç Yuta oldu.
Bir de sticker dört değil mi?
Bilmiyorum. Aynen. Yorumsuzum. Tamam, ben Tokyo'dayım dedikçe de Japon üyemiz çıkmasın yani. Tamam, Tokyo'dayım da o kadar da, <laughs> o kadar da Tokyo'da değil. Burada fast check ıı, Dodo versiyon var. Hemen bakalım. Bir, bir, bir Yuta da buradan çekiyorum şimdi.
Tıp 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 tıp.
Photobook'u bile yok ya. Farklı bir üye çektim derken Johnny çektim. İki Johnny ettim. Yorum yapmayacağım. Yorumsuzum. Başka bir şey çıkıyor muydu bundan?
Büyük var.
Dodo var. Canım Dodo. Ya zaten belli başlı ıı, şey biaslarım var. Yani Ultimate'im Jaehyun. Ama belli başlı biaslarım var. Bari onlar çıksa. <laughs> Ne? Two Berries. iki bin yirmiden beri albüm almıyorum. N C T albümü almıyorum. iki bin yirmiden beri olan eksiklerimi şimdi tamamlamaya çalıştım. Burada Tower Records'ta olan versiyonları aldım. Hani hazır geldim elden alayım falan diye.
<laughs> Tamam.
Jaehyun çıktı! <laughs>
Sonunda mutlu oldum. Diğeri kim?
Sonunda! Diğeri Yuta.
<laughs> Diğeri Yuta.
<laughs>
Neyse Yuta'ya da sahip çıkalım. Yuta bizimkinin arkadaşı.
Kurbane.
Yuta'yı bana hediye edebilirsin.
Fazla çıkan Yuta'yı sana hediye edebilirim.
Tamam. <laughs> Ya da bunları şey kara mı neydi o? Black Market'te satıver.
Hmm, yok canım. Hiç uğraşamam onunla. İnsanlardan bıkmış olduğumdan mütevellit satma işleriyle uğraşamam.
Bir de onun sağ olsun devletimizin vergisi var, boş ver. <laughs> Vazgeçtim.
Bu Two Berries diğer versiyonu. Bakalım kim çıkacak. Şimdi albümleri açmaya odaklandığım için sohbet muhabbeti de neredeyim şey yapamıyorum. Kaçırıyorum. Bismillah.
Ben arkadan müzik veriyorum.
Allah.
Sakin ol.
E, yuh! Yuh!
Bağırma da tüm Yutaları sen mi çektin? Ne yaptın? <laughs> Koy koy be.
<laughs> Ya! Ya!
Bağırma. Oteldeyiz. İnsanlar yeni yılı kutluyor olabilir. Sen niye ağlıyorsun?
Biz yeni yılı burada kutluyoruz. Otelde kutluyoruz. Allah bilir millet nerede?
Şimdi bir şey diyeceğim.
Burada değildirler.
Videoları kesmiyorsun diye demeyeceğim.
Ama burada ama burada bir tane fotokart var. Az önce bana iki fotokart çıktı.
Belki fazladan çıktı. Kaç tane aldın?
E, ve aynı albüm. O zaman bana fazladan fotokart çıktı.
Evet, Jaehyun'un çıktığına şükret. Yuta ve Jaehyun. Diğeri de Yuta'ymış.
Oh, şu... <laughs> Zaten Yuta çıkacakmış. Jaehyun araya kaynamış. <laughs> Allah'ım ya.
Hadi mutlu ol. Hadi sana yeni yılda kendi kendine hediye almış oldun.
Tüm e, Yuta fotokartlı albümleri e, almış olarak ben bizzat elim ellerimle çektim. Gülüyorum ama neden? Fast check. Açamadım ben. <gasps>
Gene. Tanımıyorum, bana gösterme.
Jaehyun, Jaehyun.
<laughs> Ne bileyim ben tanımıyorum, bana gösterme.
<laughs>
Ben bir tek Yuta'yı biliyorum.
Bizzat ellerimle biasımı çektim. Ya şu an çok mutluyum. <laughs> İnşallah bu performansım kalanlarda da devam eder. Lütfen. Lütfen yani. Ya şurada kırk yılın başı bir <laughs> Tokyo'ya gelmişim. Çok mu yani istiyorum? Çok şey mi istiyorum? Lan bunlar ne ya? Albüm içeriğine bak. Ben albümlerin içeriğini bilmiyordum bu arada. Ben e, koleksiyon yapmaya ara verdiğimden beri hiçbir albüm içeriğini takip etmedim. O yüzden bunların hepsini ben ilk defa görüyorum. <laughs> Ve şey oldu. <laughs> Ha, bebeğim benim bir tanem. Kaliteli yılbaşı aktivitesi işte.
Hmm.
Albüm açmak.
Hmm. Çabuk bak yapacağım.
Daha yeni yıla girmedik, dur bismillah.
Uyuyarak gireceğim belki.
Hayır, uyuyarak giremeyiz yeni yıla.
<laughs> Biasını çekmek. <laughs> İçim bismillah çeken kız. Ne geldi?
Neyse, bir farklılık var en azından. En azından bir farklılık var. Haechan. Ve Yuta photo postcard.
Gene mi Yuta? <laughs>
O, o benim, Yuta benim kaderim.
Ben sana
Anladın mı? O benim kaderim. Bak burada totalde kaç üye var biliyor musun? Yani N C T'nin tüm üyeleri şu an burada. Yani bana herkes çıkabilir bunda. O yüzden
N C T'nin çok çeşidi var.
evet, birden fazla grup.
Değil mi?
Tabii N C T, N C T, evet, N C T Dream yüz yirmi yedi var.
Dream yüz yirmi yedi bilmem bir şey.
WayV var. Çin grubumuz. Şimdi Japon grubu da çıkacaktı.
Ee,
Ee, en son hatırladığım kadarıyla.
ya N C T bir şirket gibi mi? Ne geldi?
Sayılır.
Hadi. Sanki gene Yuta gelmiş gibi bakıyor, ağlayacak.
Yok yok.
Chenle e, postcard, kitap ayracı, Renjun, Lunjin artık nasıl okunuyorsa. Mark fena çıkmamış. Mark ve Yuta.
Son ikide. <laughs> Son ikinin altında ne yazıyor? iki bin yirmi üç.
iki bin yirmi üç mü yazıyor bunlarda? Ya yine yaptı şakasını. Yine şakasını yaptı. <laughs> Artık neyse. Neyse en azından iki tane Jaehyun çektim ben. O da bir şey. Ya hiç çekmeseydim. Bunlar en son açabilirim. Çünkü bunlar en son daha yeni çıktı bunlar. Bunlar daha yeni. Taze çıktılar. Fast check. Ama şey hissi çok güzelmiş. Yani böyle bir yere gidiyorsun, bir markete gidiyorsun. Oradan direkt elleri... El, bunları mı? Ne yapayım? Ha, dur. Sonra yaparız onu. Bismillahirrahmanirrahim. Hı? Hı?
Hı?
Evet. Stickerlar, stickerlar. Haechan. Taeyong. Sonunda bir farklılık yani. Dur şuna hasar mı <laughs> verdim? Fotokarta hasar mı verdik? Neyse. Nasıl olsa bunları şey yapmakla uğraşmayacağım. Yok takastır, yok satıştır falan filan hiç uğraşamam yani. Koleksiyoner e, tayfayı zaten sevmediğim için muhatap olmak da istemiyorum. İyiyiz böyle. Eyo açabilirim.
Sen sadece N C T mi aldın? SHINee almadın mı?
Sadece e, zaten N C T'deki eksiklerim yani e, kaç bin lira olunca, hani sekiz bin civarı tutunca gerek kalmadı diğerlerine yani. Bir de e, SHINee'deki eksiklerimi düşünsene bir bu kadar tutacağını.
Bilmiyorum, oralarda fazla gezdim.
Ala, alamam yani. Ve çok fazla solo falan çıkardı, solo falan çıkardılar.
Çok iyi. Sen Yuta için ayrı bir... Bu neydi? Binary miydi? <laughs>
Aynen, ben Yuta için Yuta'yla e, farklı bir bağımız olduğuna ben ikna oldum mesela. Umuyorum siz de olmuşsunuzdur. Mark ve Haechan var. Başka da bir şey yok. Sticker var. Yani sen de ikna olmadın mı Yuta'nın benim kaderim olduğuna?
Japonya'daki kaderim Yuta genç.
Aynen. Yuta, be Yuta beni bul.
Bunu kabul et.
<laughs>
Bulursa vallahi ne yapacaksın çok merak ettim.
Yuta beni bul. <laughs>
Shiono'ya selam söylesin ben de.
Burada zaten e, parfüm e, albümü ve üç seçeneğimiz var zaten. Kim çıkacak bakalım? Dodo mu, Jaehyun mu, Jungwoo mu? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim bahtıma Jungwoo falan çıkardı. Dodo Dodo Dodo. <gasps>
Tam kendini ısırma.
Biraz şanslı mıyım ne? <laughs> Ya az önce de... Aa, grup fotokartı da varmış. Jaehyun'un niye bağrı açık? <laughs> Neden bağrı açık bu çocuk?
O kadar Yuta Yuta diye aldım. Bak Yuta sana ne gönderdi.
Yuta'nın şansı mı desek? Yuta'dan mı geldi bu?
Hı, Yuta'dan geldi.
Teşekkür ediyorum hayatım bir tanem. Hediye için. <laughs>
Benim, benim dedi ülkemde dedi senin yüzünü güldürmek bana.
Um, Be there for me. Bunlar yeni çıkan albümler. Zaten şöyle e, versiyon olarak bunlar vardı. Bir de şey vardı değil mi? S M Mini. S M Mini. Lakin sadece belirli üyeler kalmıştı. Ben de dedim ki hani başka yerlerden de bakarım. Belki diğer üyeler başka yerlerde vardır. Değil mi? K-pop store'larda.
Bana soruyorsun sanki ben anladım nerede hangisi var, hepsi birbirine benziyor.
Hayır ama başka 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 K-pop yerlerine de uğrayacağız. Onu onu teyit etmeye çalışıyorum, değil mi?
Ha, pardon. Sen istediğin her yere giderim.
Tamam.
Çok yorulma ama.
Yani şu şeyleri alsam yeterli bana. Kocacığımlı şeyleri alayım yeter. Kenara piyasadan çekileceğim yani. Kocacığım derken şey, Yuta'dan bahsetmiyorum. <laughs>
Allah söyledi dermiş. Gene Yuta, sana gene Yuta çıkacak.
Yani Yuta'dan bak Yuta'dan bahsetmiyorum ya, ne olur. <laughs> Yani kocacığım derken ben bir isimden bahsediyorum. Kurban olduğum Jaehyun. Bunu Bu, bu niye? Aa. <gasps> Doda'ya bak. Bu nasıl bir güzellik Doda. Johnny. Burada C D var. E, fotokart nerede?
Hı. Çıktı alttan. Kim çıktı? Öyle bir çektin ki aklıma gelmiyor değilmiş.
Johnny. Johnny, Johnny. Artık ne demek istersen.
Bana söylesene, ben onları ayırt edemem.
Kalabalıklar boş ver.
Ben ayırt edemem.
Zaten
Size hayranım bu konuda yüzden.
aynen. N C T'den olmak kolay değildi. iki bin on yediden beri olduğum için çok şanslıyım ben de. <laughs> Böyle yavaş yavaş artı arta gittiği için ezberlemek de çok zor olmadı.
Hı.
Her sene üyeler eklendi falan. Yenilerini ezberlemek kolay oldu o şekilde.
Ben bir tek kişiyle başladım, bir tek kişiyle devam ediyorum canım Japonya'mda.
E ne olmuş yani? Hmm. Jungwoo. Başka bir şey burada. Kartpostal yok. Poster. Ya enişteni, ta- kocacığımı tanır mısın ya? Benim baba...
Her, her gösterdiğinde saçı farklı, tamam mı, anlamıyorum. <laughs>
Kocam. Tanıştırayım kocam. <laughs>
Bakayım sırasını ezberleyeyim bari. Bunun adı neymiş? C.
Jaehyun.
C.
Jaehyun. Gerçek adı Yuno. Sahne adı Jaehyun.
You know hangi cins? <laughs>
Yuno. Yuno. Benim kedimin adı Yuno. Nereden geliyor ismi? Buradan geliyor.
Zavallı kedi. Kim çıktı? Dur. O kim?
Johnny. Evet, Be There For Me erasını Johnny ile geçirdim. Evet. Hmm. Evet, kartlar burada. yirmi bir dakika olmuş. Ne konuştum hatırlamıyorum. Kartları çektim. Komik suratlar yaptım.
Ya ben sana güldüm bu olacak. <laughs>
Evet, bu kadar. Aylardan sonra yüklediğim ilk video olacak. Ve Tokyo'dayım, Japonya'dayım. Onunla ilgili bir video gelebilir belki. Japonya'da günler nasıl geçiyor falan filan. Belki. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. <laughs> Ve teşekkür ederim. <laughs> Ben birazcık kartlara bakıp ağlayacağım. <laughs> Evet. Bye bye. Kendinize dikkat edin. Bye.